Herkese merhabalar. Fetullahçı Terör Örgütü'nü ve onun kirli yüzünü anlattığımız videolarımıza devam ediyoruz. Bu hafta Fetullahçı Terör Örgütü'nün 5 Mayıs'ta seçimlere gölge düşürmek için Cevheri Güven'in kanalında ortaya attığı yalanlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Almanya'daki FETÖ firarisi Cevheri Güven 5 Mayıs tarihinde YouTube kanalında bir ifşa videosu yayınladı. İfşa videosunu çeken kişi Ali Yeşildağ. Ali Yeşildağ kim? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cezaevine girdiği dönemde cezaevi arkadaşı olan Hasan Yeşildağ'ın kardeşi. Videoyu çeken kişinin Hasan Yeşildağ gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yakın bir ismin kardeşi olması dikkat çekti. Videodaki iddialar ise oldukça ilginçti. İddiaya göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2007 yılındaki Antalya Havalimanı ihalesinden 1 milyar dolar rüşvet aldı. İddia bu, 1 milyar dolarlık bir rüşvetten bahsediliyor ve Ali Yeşildağ bu sürecin birinci derecede şahidiymiş gibi olaylar anlatıyor. Ne anlatıyor? Çelebi Holding'in kendisine ihaleden önce teklifte bulunduğu ve bu ihaleyi bize kazandırırsan 30 milyon dolar para vereceğiz dediğini, kendisinin bunun ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın çalışma arkadaşlarından Mücahit Arslan'la görüştüğü, Mücahit Arslan'ın hayır o ihaleyi biz alacağız, Çelebi alamaz dediğini, ardından Mücahit Arslan adına Çelebi İnşaat'a casusluk yaptığını, ardından Çelebi İnşaat'ın ihaleden çekilmemesi sonrasında ihalede evrak eksikliği nedeniyle Çelebi İnşaat'ın ihaleden uzaklaştırıldığını ve 5 milyar dolara sonuçlanacak bir ihalenin 3 milyar dolara sonuçlanarak kamunun 2 milyar dolar zarara uğratıldı. Bu 2 milyar doların 1 milyar dolarının ise Cumhurbaşkanı, o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cebine gittiğini iddia etti Ali Yeşildağ. Tabii Fetullahçı Terör Örgütü mensuplarından gelen her yalana balıklama atlayanlar buna da atladılar ve Ali Yeşildağ'ın belli ki başka videoları da gelecek. Zaten kendisi de bunu söylüyor. Oldukça korktuğu, zaman zaman sürekli su içtiği ve önündeki kağıtlara baktığı videoda Ali Yeşildağ başka ifşa videolarının da olacağını ve bütün karanlık geçmişi ortaya dökeceğini söylüyor. Seçime bir hafta kaldı. Muhalifler buna balıklama atladılar. Cevheri Güven'in videosu binlerce izlendi. Hatta İYİ Parti'den milletvekili adayı olan ve kendisini Sedat Peker'in ifşa videolarını yaymasıyla tanıdığımız Arif Kocabıyık da Cevheri Güven'in videosunu alıp kendi YouTube kanalına yükledi. Cevheri Güven de bu videoyu yüklemek için kimden izin aldınız sayın vekilim diyerek güya Arif'i eleştiren bir tweet attı. Amaç videonun çok daha fazla kişiye yayılması ve bunun ardından Emre Uslu da Çelebi Hava Yolları'nın ihaleden ertelendiğini gösteren videoyu Airport Haber'in videosunu yayınlayarak işte Ali Yeşildağ'ın söylediklerinin ispatı, Çelebi Hava Yolları ihaleden ertelendi, bakın bu da delili diye bir video paylaştı. İddialar oldukça çarpıcı. İddiayı dile getiren kişinin de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tanıdığı bir isim olan, onunla cezaevinde arkadaşlık yapmış, onu cezaevinde korumuş Hasan Yeşildağ'ın kardeşi olunca herkes peşinden bu iddiaları kabul etti ve dedi ki işte Türkiye Cumhuriyeti 2 milyar dolar zarara uğratıldı ve bunun 1 milyar doları Recep Tayyip Erdoğan'ın cebine gitti. Burada bir rüşvet var ve bu da delili. Peki videoda anlatılanların gerçeği ne? Biraz bundan bahsedelim. 2007 yılında Antalya Hava Yolları ihalesi yapıldı ve ihaleye 3 firma katıldı. 3 konsorsiyum katıldı. Bunlardan bir tanesi Çelebi Hava Yolları'nın dahil olduğu bir konsorsiyumdu ve ortağı o dönem Antalya Hava Yolları'nı da işleten, Antalya Havalimanı'nın dış hatlar terminalini de işleten Avusturyalı bir firmaydı. Ki o firma aynı zamanda Türkiye'de hava yolları alanında çok fazla işletmecilik yapan, yerli şirketlerle de ortaklığı olan bir firma. Ancak ihalede vergi borcu yoktur yazısı, SGK borcu yoktur yazısı ve teminat mektupları belgelerinde usulsüzlük olduğu için, sözleşmeye uymadığı için sözleşmenin başında eleniyor ve Çelebi İnşaat ardından o tarihte şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyor ki bizim belgelerimiz doğru. Biz 4 milyar dolara kadar çıkmayı planlıyorduk. Oysa vermiş olduğu teklifte 4 milyar dolar ifadesi yok ve Ali Yeşildağ'ın videosunda da 4 milyar dolardan bahsedilmiyor. Ali Yeşildağ direkt düz temiz bir şekilde 5 milyar dolardan bahsediyor. Zaten Fethullahçı terör örgütü mensuplarının yalanlarına inananlar için 4 milyar dolarla 5 milyar dolar arasında bir fark olmaz. Biz en iyisi bunu yuvarlayalım demişlerdir. 5 milyar doların nasıl bir paraya tekabül ettiğini, aradaki o 1 milyar dolarlık farkın medyada hiç yer almadığını ve Çelebi Hava Yolları'nın o dönem ihaledeki eksik evrakları nedeniyle mahkemeye başvurduktan sonra mahkemeden olumsuz yanıt aldığını ve bu aldığı olumsuz yanıt sonrasında da ihaleye dair iddiasından vazgeçtiğinden hiç bahsetmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim dönemin başbakanıyla adamlar nasıl mücadele edecekler? 2007 yılından bahsediyoruz. Gelin 2007 yılında neler yaşandığını bir hatırlayalım. 2007 yılı Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı adaylığının ilan edilmesinden önce Cumhuriyet mitingleriyle başlayan ve dönemin CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olmayı aklından geçirme dediği bir dönem. 2007 yılında Türkiye 367 skandalını ve 27 Nisan muhtırasını yaşadı. 2007 yılında Türkiye'de bir havayolları firması uluslararası bir şirketle bir konsorsiyum kuracak ve ihalede en yüksek teklifi vermeye hazırlanırken ve güya düzmece gerekçelerle ihaleden uzaklaştırılacak. Ve sadece idare mahkemesinde dava açarak hakkından vazgeçecek. Böyle bir durum şu an muhalifler için kafalarında şu şekilde geçiyor. Kardeşim o dönemde Recep Tayyip Erdoğan son derece güçlüydü. Adamlar nasıl uğraşsınlar? Peki Çelebi Hava Yolları'nın Avusturyalı firması neden bu işin peşine düşmedi?
Yani biz bu ihalede o dönemki iddiayla 4 milyar dolar, Ali Yeşildağ'ın videolarına göre 5 milyar dolar verecektik. Siz bizi elediniz şeklinde uluslararası tahkime başvurmadı. Pekala uluslararası tahkime başvurabilirdi. Çünkü firari FETÖ'cüler bile, bunların içerisinde FETÖ elebaşının Melekoğlu Melek dediği Akın İpek bile Türkiye'yi tahkime şikayet etti. Uluslararası mahkemelere şikayet etti. Benim ticari itibarımı engellediler, benim ticaretimi engellediler, benim mallarıma el koydular diye Türkiye yurt dışında dava açıldı. Çelebi Hava Yolları ve ortağı yurt dışında herhangi bir dava açtı mı? Açmadı. Gene 2007 yılına dönelim. 2007 yılında Türkiye'de siyaset o kadar karışıktı ki 367 skandalından sonra, Anayasa Mahkemesi'nin 367 kararından sonra Türkiye Temmuz ayında seçimlere gitti. Temmuz ayında seçimlere gitmeden önce Nisan ayında bu ihale gerçekleşti. Haziran'da ihale netleşti ve o dönem Türkiye'deki en büyük havayolu işletme ihalesi olarak kayıtlara geçti. İstanbul Havalimanı'ndan daha yüksek bir parayla ve işletme süresi İstanbul Havayolu'ndan daha uzun olduğu için yıllık bazda İstanbul Atatürk Havalimanı işletme bedelinden daha düşük görünebilir. Ancak yolcu başına verilen parayla en büyük ihale olarak kayıtlara geçti ve o dönemki medya kayıtlarında Çelebi İnşaat'ın aslında 4 milyar dolar vereceği, 5 milyar dolar vereceğine dair hiçbir ifade yer almadı. Sadece ihale günü Çelebi bizi bu ihaleden alıyorsunuz ama biz 4 milyar dolara kadar çıkacaktık şeklinde bir açıklama yaptı. Dönemin devlet hava meydanları işletmesi ise belgeleri eksik verdiğiniz için ihaleye gölge düşürmeye çalışıyorsunuz diye daha sonra Çelebi'ye dava açtı. Almanya'daki firari FETÖ'cü Cevheri Güven'in kanalında yayınlanan güya ifşa videosunda şöyle bir iddia var. İddia diyor ki ihaleyi kazanan firma Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a 1 milyar dolar rüşvet verdi. Peki bu firma kim? Bu firma bir Türk ortağı olan İC İştaş ve Almanya merkezli havayolları işletmesi olan ve dünyada pek çok havayolunu işleten uluslararası bir firma. O dönem havayolları ihalelerine yerli firmalar tek başına katılamıyor. Uluslararası yeterliliğe sahip bir firma da olması lazım ve Alman firma %51 hisseye sahip. Yani Almanya'da yaşayan Cevheri Güven'in iddiasına göre Alman merkezli bir firma 2007 yılında Türkiye'de hükümet yetkililerine 1 milyar dolarlık rüşvet verilmesini sağladı. Cevheri Güven bunu Alman makamlarına iletir mi bu videoyu? İşte sizin bu Almanya'daki uluslararası havayolları firmanız Türkiye'de hükümet yetkililerine rüşvet verdi, buyurun bu da belgesi der mi? Çok merak ediyorum. Çünkü Ali Yeşildağ'ın iddiasında Çelebi Hava Yolları'nın ihalede 5 milyar dolara kadar çıkmaya karar verdiğine dair hiçbir delil yokken eskiden FETÖ'cüler bunu bir delille yapardı. En azından gösterme bir belge yapardı. Bakın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Adil Öksüz'ün MİTçi olduğuna dair belge var şeklinde iddiası. O belgeyi hazırlayan da FETÖ'cüydü ama gene göstermelik bir belge hazırlamışlardı. Şimdi bu videolarda artık o göstermelik belgeye de ihtiyaç duymuyorlar. Birisi çıkıyor kamera karşısında konuşuyor. O kişinin de eğer yeraltı dünyasında veya bilinen bir isimse zaten peşinden doğru kabul ediliyor.
Ali Yeşildağ'ın iddiasına göre Çelebi Hava Yolları ve Avusturyalı ortağı 5 milyar dolara kadar çıkacaktı. İC İştaş ve Alman ortağı 3 milyar dolarla o dönem rekor olan ve ihalede o rakam çıktığı için ihale bürokratının sevinç gözyaşlarıyla açıkladığı dönemin rekoru olan 3 milyar 106 milyon dolar gibi bir rakamdı galiba. 3 milyar 106 milyon dolarlık rekorla hallediyorlar ama İC İştaş arada Alman ortağıyla beraber 1 milyar doları da Erdoğan'a veriyor. Peki Alman ortak bunu nasıl kabul etti? Alman hükümeti bu Alman ortağın bu 500 milyon dolar, en azından %51 hissesine bakarsak 510 milyon dolarlık parayı nasıl verdiğini nasıl anlamadı? 2007 yılından bu yana aradan geçen 16 yılda buna dair herhangi bir iddia ortaya atıldı mı? Atılmadı. Antalya Hava Yolları'na dair ortaya atılan ve mecliste soru önergesine neden olan tek şey CHP milletvekili Akif Hamza Çebi'nin iddiası. Akif Hamza Çebi şunu diyor. Diyor ki Alman ortak %51 hisseyle girdi ama kardan az alıyor. Alman ortak burada mağdur edildi. Aslında bu Alman ortak gerçekten bu ihaleye girip girmediği araştırılsın şeklinde bir soru önergesi var. Ve o dönem aynı soru önergesinde ihale için dönemin Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün devreye girdiği iddiası var. Ama Ali Yeşildağ'ın videosunda herhalde o dönemin arşiv kayıtlarına bakmaya dahi fırsatları olmadı ya da nasılsa biz herhangi bir yalanı söylediğimizde otomatikman inanıyorlar dedikleri için gerek duymadılar. Yani Akif Hamza Çebi'nin mecliste soru önergesi olarak verdiği iddiadan dahi yararlanmamışlar. Tamamıyla önüne bir kağıt konulan bir kişinin ortaya attığı iddialar var. Peki Ali Yeşildağ bunu neden yapıyor? Ali Yeşildağ bunu neden yaptığını FETÖ'nün ifşa videolarında görevli bir başka isim, kendisi de Almanya'da olan Erk Acerer söyledi. Erk Acerer ne dedi? Ali Yeşildağ 2 yıl önce kardeşleriyle arası bozuldu, ticari ilişkilerden el çektirildi ve bu nedenle bu videoları çekiyor. Yani Ali Yeşildağ'ın aslında söylediği gibi Hasan Yeşildağ ve kardeşi Zeki Yeşildağ'ın üzerinde çok fazla bir etkisi olmadığını, Ali Yeşildağ'ın parasız kaldığı için bu videoları çektiğini söyledi. Ama Ali Yeşildağ videolarında diyor ki ben 30 milyon dolarlık komisyonumu almadım. 30 milyon dolar çok komik bir rakam. O parayı alsam neydi, almasam neydi? 30 milyon dolara çok komik rakam diyen kişi bugün 5 parasız kaldığı için FETÖ'nün kucağında videolar çekiyor. Peki FETÖ bunu neden yapıyor? Bunun birkaç nedeni var. Birinci olarak FETÖ'de Başyüceler Şurası olarak bilinen ya da Ali Heyet olarak bilinen örgütü yöneten kadroda değişiklikler oldu. Güya FETÖ'cülerin en nefret ettiği isimlerden biri olan Cevdet Türkyolu ve gene Hidayet Karaca'nın tutuklanması sonrası serbest bırakılmasının ardından üzerinde FETÖ'cüler tarafından sen devletle mi anlaştın şeklinde iddialar bulunan Ekrem Dumanlı bu heyete girdi. Ve örgüt içerisinde bir çatışma var. Örgüt içerisinde artık Cevdet Türkyolu, Ekrem Dumanlı gibi örgütte şaibeli isimlerin en üst merciye yükseltilmesi FETÖ ile başını dahi eleştiren bir sürece sebebiyet verdi ve örgütte örgüt yöneticileri birbiriyle kavgaya girişti. Örgüt yöneticilerinin bu kavgasının durdurulması için de FETÖ'nün Türkiye'ye yönelik operasyonuna hız vermesi gerekiyor. Önce Muhammed Yakut isminde birini çıkardılar. Muhammed Yakut'un Sedat Peker'in arkadaşı olduğunu ve yeraltı dünyasında çok ünlü olduğunu iddia ettiler. Adamın 8 bin liralık kapkaç davası var. 8 bin liralık gasptan gözaltına alınmış yeraltı dünyasının çok önemli isimlerinden bir tanesi güya Muhammed Yakut. Muhammed Yakut'un videolarına Türkiye'deki muhalif gazeteciler başta Serdar Akinan olmak üzere atladılar. Televizyon programları yapıldı falan. Fakat son 15 gündür Muhammed Yakut'tan bahsetmiyorlar. Çünkü Muhammed Yakut FETÖ'nün kendisine verdiği her yazıyı okuduğu için o kadar saçmalamaya başladı ki söylediklerinde muhalifler dahi tevil edecek bir ifade bulamıyorlar. Muhammed Yakut cezaevindeyken 15 Temmuz darbe girişimi sırasında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde satırla FETÖ'cülerin öldürüldüğünü iddia edecek kadar uçmuş bir adam ki bu iddiayı bu zamana kadar FETÖ'cüler bile gündeme getirmedi. Ama Muhammed Yakut'un paylaşımlarına bakarsanız firari FETÖ'cüler Halit Esendir, Sevgi Akarçeşme, Muhittin Akgül gibi isimlerin sürekli paylaştığını ve işte gerçekler ortaya çıkıyor dediğini görürsünüz. Ama Muhammed Yakut'un paylaşımlarının altında Türkiye'deki muhalifler bile ya kardeşim bir şey açıklayacağını zannettik. Biz de seni boşuna takip ediyoruz. Sen bizi niye meşgul ediyorsun? Hadi git şeklinde yorumlar yaptığını görürsünüz. Muhammed Yakut ismi devreden çıktı. Hala video çekiyor. Hala videoları çok izleniyor. Ancak bir etkisi yok. Burada Hasan Yeşildağ'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın cezaevinden arkadaşı olmasıyla ve Türkiye'de bir medya kuruluşunun kardeşinin sahibi olmasıyla önemli bir hale geliyor. Fakat Ali Yeşildağ'ın bu şirkette de hiçbir hissesi yok. İstanbul Ticaret Odası kayıtlarına baktığınız zaman Ali Yeşildağ ailede ticari faaliyetlere karıştırılmayan bir kişi olduğunu görürsünüz. Bu nedenle parasız kalmış bir isim. 2 yıldır parasız kaldığı için de FETÖ ile anlaşmış ve FETÖ'cülerin kendisine verdiği her şeyi anlatan bir adam. Ama dediğim gibi daha ilk videoda bir tutarsızlık var. Çünkü videoda şunu anlatmıyor. Çelebi Hava Yolları'nın idare mahkemesine başvurduktan hemen sonra neden bu işi uluslararası tahkime götürmediğini ve yurt dışındaki ortam bu sürece neden müdahil olmadığına dair hiçbir şey anlatmıyor. İşte Çelebi Hava Yolları'ndan bir kişi bana geldi. Bu ihaleyi bizim almamız lazım. Ben gittim onunla görüştüm. Tekrar görüştüm. Aradı beni. Sene ne? 2007. Yani AK Parti'ye kapatma davası için delillerin toplandı. O deliller arasında Hoş geldin ya Şehri Ramazan pankartı bile var. Anayasa Mahkemesi'nin kararında açıkça var. Hoş geldin ya Şehri Ramazan pankartı 2007 yılında AK Parti'nin kapatılması için delil olarak sunuldu.
2007 yılında 367 kararı alındı. 27 Nisan muhtırası oldu. 2007 yılında Cumhuriyet mitingleri oldu. 2007 yılında AK Parti'den istifa ettirilen bazı isimler oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimi nedeniyle Türkiye'de siyaset gerildi ve Türkiye'nin en büyük ihalesinde iddiaya göre 2 milyar dolar kamu zarara uğratıldı ve o zararın 1 milyar doları da dönemin başbakanına rüşvet olarak verildiği halde hiçbir yerde bu iddia yer almadı. FETÖ'cüler bizden bu yalana inanmamızı bekliyorlar. Aslında bizden bu yalana inanmamızı beklemiyorlar. 2007 yılında yaşı yetenler Türkiye'deki siyasi atmosferin nasıl olduğunu çok iyi biliyorlar. Bu yalanı kimin için dolaşıma sokuyorlar? İlk kez oy kullanacak seçmen için. O dönem 3 yaşında, 5 yaşında, 6 yaşında olan genç kardeşlerim 2007 yılında Türkiye'de nasıl bir siyasi atmosfer olduğunu bilmediğinden bu videolara inanmasını bekliyorlar ve örgüt içerisindeki kavgaların da sona ermesini bekliyorlar. Örgütte bu ne biçim bir heyet, FETÖ elebaşı neden bu isimleri başımıza yönetici olarak atadı şeklindeki itirazlara bakın kardeşim Türkiye'de operasyon yapıyoruz. İşte Ali Yeşildağ'ın videoları milyonlar izleniyor. Siz de bizi eleştiriyorsunuz şeklinde susturacaklar. Amaçlardan bir tanesi bu. Bir diğeri Türkiye'deki seçimlere müdahale etmek. Bir diğeri de Türkiye'de muhalefetin nasıl olsa FETÖ'cülerin ortaya attığı her iddiaya balıklama atladığı için bunu atlayacağını biliyorlar ve gündemi değiştirecekler. Peki Ali Yeşildağ bir sonraki videolarında nelerden bahsedecek? Büyük ihtimalle Suriye'ye silah göndermesi için kendisinden aracılık yapılmasının istendiğinden bahsedecek. Suriye'deki cihatçı gruplara parasal destek sağladığından bahsedecek. Çünkü FETÖ'cülerin ifşa videoları hep bu sıralamayla gidiyor. Ali Yeşildağ son olarak da 15 Temmuz darbe girişiminin aslında bir kumpas olduğunu, FETÖ'cülerin yapmadığını iddia eden bir takım iddialar ortaya atacak. Tıpkı Muhammed Yakut'ta olduğu gibi, tıpkı Sedat Peker'de olduğu gibi, tıpkı Necip Hablemitoğlu'nun katili Nuri Gökhan Bozkurt'ta olduğu gibi, tıpkı Arjantin'de tutuklanan ve FETÖ'cüler tarafından seni Amerika'ya götürürüz denilen mafya babasına yaptıkları gibi, çete liderine yaptıkları gibi Ali Yeşildağ'a da aynı senaryoyu anlatacaklar. Ali Yeşildağ önce çok ciddi rüşvet iddialarından bahsedecek. Ardından konuyu 15 Temmuz'a Suriye'ye getirecek ve FETÖ'cülerin o sürekli ezberlerini biz bu sefer Ali Yeşildağ'ın ağzından duyacağız. Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, örgütün karıştığı kumpasları, örgütün kara propagandalarını, örgütün ortaya attığı yalanları ifşa etmeye devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve Fethullahçı terör örgütünün yalanlarına inanmamaya devam edin. Desteğiniz için teşekkürler.